Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, bugün biraz kitaplar üstüne konuşacağız. Hocam ne kitabı ya, nereden çıktı? Her zaman da T Y T, A Y T, Y K S konuşacak değiliz ya. He, bu arada video çekimindeydim. Yarın A Y T kampımız başlayacak. Efsane bir şekilde A Y T kampımızı götüreceğiz. Sıkıntı yok. Katılanlar bambaşka bir yere gelecekler. Hemen bu videodan sonra video çekimlerine devam edeceğim. Polinomlar kampını hazırlıyoruz sizin için. A Y T matematik çok güzel bir şekilde ilerleyecek. Şimdi kitap okumak. Kitap okumak çok değerli bir şey. Ben dönem dönem çok deli gibi kitap okurum. Dönem dönem soru yazma dönemlerimde e, bırakırım bir, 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 bir kenara. Ama kitap okumak beni çok dinginleştirir. Zihnimde değişik bakış açıları yaratır. Çok farklıdır. Güzel bir kitaplığım var. E, çoğunu okudum ama okumadığım da çok kitap var. Kitapçıya giderim. E, okumak istediğim kitapları alırım, bırakırım kenara. Genelde hanım okuyor önden. Ondan sonra ben zamanı geldiği zaman o kitapları okuyacağımı biliyorum. Ee, kitap okumak gerçekten çok değerli. Geçen gün bir kitapçıya gittim. Dört tane, dört tane değil, bir tanesini aslında orada gördüğüm için aldım. O matematiğin kısa tarihi. Ee, nasıl bir kitap olduğunu bilmiyorum. Okuyacağım, bakacağım. Matematikle ilgili çıkan kitapları, gördüğüm kitapları alıp hatta sahaflara gidip eski basım kitapları alıp incelerim. Bir sürü eski basım kitabım vardır benim. Güzel bir matematik koleksiyonum vardır. Bu kitapta Matematiğin Kısa Tarihi diye bir kitap okuyacağız. Bakalım neler varmış içerisinde. Onun haricinde üç tane de okuma kitabı aldım. Çok merak ettiğim kitaplardı. Ee, bunu daha önce okumam gerekiyordu biliyorum. Ee, aklımda sürekli olan bir kitap ama ertelemiştim. Ee, böyle söyledi Zerdüşt diye bir kitap. Çok merak ediyorum. Okuyacağım. Aslında başladım da bu kitaba. Ee, diğeri arkadaşlar Stefan Zweig, Zweig diye okunuyor sanırım. Ee, okuyorum bunun da kitaplarını. Gerçekten çok farklı bakış açıları kazandırdı bu kitaplar bana. Ee, bunları okumadım. Daha yeni aldım. İşte bu ne? Tarihsel bir yanlışlığın hikayesi diyor. Merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Diğeri bilmek değil sadece hayal etmek insanı mutlu kılar diye bir başlığı var. Bu kitapları okuyacağım. Şimdi kitap okumak bana böyle gerçekten çok huzur veren bir, bir şey. Özellikle böyle e, tatil zamanlarında kafamda farklı şeyler yoksa veya bir şeylere yoğunlaştığımda, bir şeylerden uzaklaşmak istediğimde kitap okumak bana huzur veriyor, mutluluk veriyor, güzel oluyor. Ee, yani sizlere de söylüyoruz, paragrafı iyi çözebilmeniz için kitap okuyun, şu için kitap okuyun, bu için kitap okuyun ama aslında kitap okumaya ben hep şöyle bakarım. İşte hepimizin bir hayatı var. altmış yetmiş yıl, Allah uzun ömür versin, herkes bol bol yaşasın. Ama o hayatın içerisinde bazı şeyleri tecrübe ediyoruz. Şu altmış yılın içerisinde yaşadığımız şeyler tecrübelerimiz olmuş oluyor. Ama Ya bir kitabı okuduğunuz zaman işte bu adam yetmiş yıl boyunca bir tecrübe edinmiş. Ziplenmiş bilgiyi sana veriyor, böyle sıkıştırılmış olarak veriyor. Yani bir kitabı okuduğunda farklı bir dünyayı yaşamış oluyorsun. Yeni bir şeyler görmüş oluyorsun. Bu bana çok heyecan uyandırıyor. Yani düşünsenize böyle yüz tane falan kitap okuduğunuzda yüz tane farklı yazarın yetmiş senelik, seksen senelik tecrübelerini alıp değerlendirebiliyorsunuz. Tabii bunun haricinde romanlar var, hikaye kitapları var, farklı farklı hikayelerin olduğu, tarihlerle birleştirilmiş, tarihle birleştirilmiş kitaplar var. Hepsini okuyorum. Özellikle tarih benim ilgi alanımdır. Tarihle ilgili birleştirilmiş kitapları da okumayı da çok severim. Ama genel olarak şu şeyleri çok okumam. Yani böyle bilim kurgu, böyle çok bir şey katmayacak kitapları okumam. Bazıları da onları okumayı sever. Okuyun da ne okursanız okuyun. Onda sıkıntı yok ama biraz da sizi bilgilendirecek, geliştirecek, donanım verecek kitapları okumayı tercih ederseniz çok farklı yere konumlandırabilirsiniz. Ben kitapları okurken yanıma bir tane kurşun kalem alırım. Özellikle böyle, e, bir şeyler verecek kitaplara. O kitapların altlarına böyle, e, önemli gördüğüm yerleri, sevdiğim bölümlerin altlarına çizikler atarım. Dönem dönemde kitaplığımın başına geçip o kitapları elime alıp böyle sayfalarını çevirip altını çizdiğim yerleri tekrar okurum. Gerçekten çok keyif veriyor bana. He, böyle uzun uzun arka arkaya yüz sayfa kitap okuyamam. Ee, kitap okumak beni çok beynimi dinlendirdiği için çabuk uykumu getiriyor. Bazen uyuyamadığım zamanlarda da, e, kitap alıp, e, böyle okumaya çalışırım. Böyle beş altı sayfa okuduktan sonra hemen uykum gelir, zaten uyurum. E, gerçekten çok keyifli. Bunu bir alışkanlık haline, bir hobi haline getirirseniz hayatınızda birçok şeyin değişeceğini görürsünüz. Yani her şey Instagram'a bakmak, her şey Facebook'a bakmak, her şey TikTok'a bakmak falan değil. Aslında bunların içerisinde çok farklı hayatlar var. Bu hayatların içerisine girdiğinizde hem gelecek hayatınız için hem çoluğunuz çocuğunuz olduğunda onların da kitap okuma alışkanlığını kazanabilmeleri için güzel adımlar olacaktır. Sizler de yani bu sene yoğunsunuz biliyorum. E, kitap okuyacak çok fazla vaktiniz olmayabilir ama en azından haftanın birkaç gününde yatmadan önce kitap okursanız böyle zihninizi dünyadan uzaklaştırırsınız. Sınavdan, sınav çalışma stresinden uzaklaştırırsınız. Özellikle bu dönem içerisinde ilginizi çeken kitapları okuyun. Ama mesela paragraf iyi çözebilmek için nasıl kitaplar okunur derse ben hep şunu söylerim. İlgi çeken kitapları okumayın paragrafı iyi çözebilmek için. Hani şunu yaşıyorsunuz ya hep paragrafı çözerken mesela erkekler futbolla ilgili bir, e, paragraf sorusu gelirse çok iyi anlıyorlar, hemen çözüyorlar. İşte kızlar ilgi alanlarına giren bir şeyler gelirse çok iyi anlıyorlar, okuyorlar ama böyle sıkıcı, seni ilgilendirmeyen bir konuyla alakalı bir paragraf karşına çıktığında yamulup kalıyorsun. İşte orada da birazcık sıkıcı kitapları okumak, onları anlamaya çalışmak paragraftaki e, o sıkıcı olan paragrafları çözmede çok yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Zaten paragraf dediğimiz T Y T sınavının neredeyse bel kemiği. Paragrafı iyi çözebilenler zaten matematiği de iyi yapabiliyorlar. İşte matematikteki yeni nesil sorular dediklerimiz neler? Tamamen okuduğunu anlama. İşte tamam, bir sene içerisinde çok hızlı bir şekilde olmayacak ama kitap okuduğunuz zaman hızlı da okumaya başlayacaksınız. Biraz daha okuduğunuzu daha iyi anlayacaksınız. Çok farklı noktalara getirir ama en değerlisi ziplenmiş bilgi. İşte adam atıyorum e, İtalya'yı anlatıyor sana. İtalya'ya senin belki on sene on beş sene sonra gideceksin. Belki hiç gitmeyeceksin. Ama oradaki yaşanan bir hayatı okuduğunda, orayla ilgili bilgi aldığında işte orada bir bilgileri öğreniyorsun. Ziplenmiş olarak öğreniyorsun. Gerçekten çok keyifli. Umarım kitap okuma alışkanlığı kazanırsınız. Umarım kazanmışsınızdır. Gerçekten kitap okuduğunuzda farklı bir insana değişiyorsunuz. Dünyaya bakış açınız değişiyor. İnsanlara bakış açınız değişiyor. Özellikle felsefe kitapları, sosyoloji kitapları gibi kitaplar okuduğunuzda insanları daha iyi anlıyorsunuz. Bazen insanlardan uzaklaşıyorsunuz. Bazen insanlara sarılıyorsunuz. Farklı farklı psikolojilerin içerisine o kitaplar sizi sokuyor. Bazen çok okuduğum kitaptan etkilenip farklı bir insan haline dönüşebiliyorum kısa bir zamanda. Bazıları alışkanlığa dönüşüyor. Bazıları hiç alışkanlığa dönüşmeden ama kafamın içerisinde yer edip aa, bu böyleydi, bu böyleydi dediğim şeyler de oluyor. Benim için çok keyifli. He, bu aralar çok fazla okuyamıyorum. Bilerek gittim kitapçıya. E, normalde alıp okumak istediğim kitaplarım kitap kütüphanemde var ama böyle daha çok bu ara ilgimi çekecek birkaç tane kitap alayım. Yeniden fırsat buldukça okuyayım diye bu kitapları aldım. Bakalım inşallah güzellerdir. Ee, okuduktan sonra da bir pazar sohbetinde daha güzel bir içerikleri varsa bu kitaplar hakkında da birlikte konuşuruz. E, bu videoda böyle olsun. Bu pazar sohbetinde sizlere böyle sosyal bir mesaj vermiş olalım. Ee, yarın A Y T kampımıza başlıyoruz. T Y T kampımızı bitirdik. Süreç hızlıca ilerleyecek. Korkmayın, yılmayın, hayalinizin peşinden koşmaya devam edin. Her şey güzel olacak. Siz yeter ki konsantre olup çalışmalarınıza odaklanın. Arada da kitap okuyun. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.